Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kilit taşına devam. Nezih Hobi Bahçelerinden hayırlı işler. Evet, önce altına dolgu olacağı için biraz bypass'ımızı serdik. Bordürümüzü terazisinde ipinde çektik. Ara mesafelerini kilit taşı gelecek şekilde ayarladık. Ve kilit taşımızı, tozumuzu mastarladık. Kilit taşını döşemeye başladık gördüğünüz gibi. Evet. Nezih Hobi Bahçelerinden. Evet. Gördüğünüz gibi kenarlarına, binamızın kenarlarına trebetonlarını attık. 60 santim genişliğinde. Üzerlerine de porselen dış mekan malzemesi 60'a 120 süpürgeliğimizi yaptık. Tabi diyeceksiniz ki bu duvarın sıvası nasıl olacak? O da sıvanacak.